Ay başlıyor mu?
Evet, başlıyor.
İyi yayınlar.
Tam.
Aa bak bunu geçmemiz gerekiyor. Tıklasanız ekrana.
Tam.
Neye tıklıyoruz?
Tıkladım.
Tıkladım.
Tamam.
Aa, ne diyecektim ben? Ay pardon.
Önemli değil.
Ne diyecektim?
Text Shadow.
Ha şimdi bu oyunda Aybüş. Başkaları bizim yerimize yapacak. <laughs> Hiç sevmiyorum bir şeyler yapmayı. E'leri M'leri
Aha bak bu sefer silahlı geldi.
easy'likmiş o demek ki. Olayı easy olmaktaymış. Ha senin zor demenin nedeni zor demenin nedeni alan mı zor burada?
Yo bunda da galiba
Etraf mı zor yani? Ortam mı değişti?
burada çok e, şimdi e, benim az önce açtığım e, zor
Ay.
Ha.
seçmeme rağmen ilk chapter olduğu için buna göre kolaydı.
Ha anladım.
Aslında. O ilk bölümde o.
Anladım.
Bu üçüncü bölümü falan oynamış. O yüzden daha zor kolay olmasına rağmen.
Anladım hayatım. Anladım hayatım.
Medine kanalımızın yeni ismini beğendin mi?
Evet. Kanalımızın yeni ismini beğenenler takip etsin.
<laughs> Zaten takip ediyorlarsa
Zaten takip
abone olsunlar.
Evet, evet.
ediyorlarsa en az bir kişiye daha takip ettirsin.
<laughs> O daha iyiymiş. Evet arkadaşlar.
Birazdan burayı zombiler basacak.
on sekiz günlük sokağa çıkma yasağı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aa. Evet, ne düşünüyorsunuz? Hayatınız değişiyor mu sokağa çıkma yasağı olduğunda?
Hayatınız kayıyor mu?
Biz, biz gidiyoruz ama kaybolmaz.
Ben kaldım yalnız, durdum burada.
Ali, Ali Eren geldi.
Tamam.
Ali Eren ekiple Roblox gecesindeyiz. Nasılsın, iyi misiniz?
Evet. Ali Eren'cim hoş geldin. Kanalımızın göz bebeği.
Evet arkadaşlar, bu yayında eğim yeteneği konuşacak.
Canı ciğeri.
Eğimi kötü olanlar yayını izlemesin bence. Güzel oldu bence dedi Medine. Medine konuyu çok hızlı geçtiğimiz için inşallah kanalın ismine güzel oldu demişsindir. Belki de sokağa çıkma yasağına güzel oldu bence demiştir.
Aa. <laughs> Öyleyse helal olsun.
Kapıya tekme atıyorum.
Her halükarda hayatı güzel yaşamaya odaklanmalıyız, değil mi?
Bu oyun, evet evet. Bu oyun G T A beş roleplay'lerine benzemez. Bu oyun gerçek bir oyun.
Bu gerçek bir nişan yeteneği isteyen.
Aynen.
Kime ateş ediyorsunuz? Bana mı?
Az önce bir tane geldi.
Nasıl zıplanıyor ya bu oyunda? Aybüke.
Şu an zıplanmıyor. Allah'ım ne yapacağız zıplayıp ya?
Zaten zıplamıyoruz.
Zıplamadan oynanır mı ya?
<laughs>
Normalde de zıplamıyor.
Şunu kapatabilir miyim şu ekranı?
Hangi ekranı anlamadım.
Şu senin şurayı.
Şokları takip edeceğiz.
Kapat. Masan daha iyi ama kapatabilirsin.
Tamam kapatmıyorum.
Kapat kapat. Şöyle bir şey yapacağım bak. Kapat onu. Kapat kapat. Ekranı kapat.
Oh yeah.
Çok güzel.
Çok da güzel o.
Herkes güzel oldu der. Bense özel oldu derim.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu kanalın ismini biz zaten düşünüyorduk sürekli. Ben daha önce de tek başıma yayın yaparken Style dokuz yüz altmış altı ismini kullanıyordum. Çok kötü bir isimdi. Artık yayınlarımıza son bir haftadır Elif'le birlikte ciddi bir şekilde başladık.
Geliyor.
İkimizi de tarif eden bir isim lazımdı. Kafamıza koymuştuk bu işi yapmayı. Düşündük, düşündük, düşündük. Birden Elif'in aklına kafamıza koyduk mu yapsak fikri geldi ve çok hoşumuza gitti.
Geliyorlar sürü halinde.
Evet, çok içimize sindi.
YouTube kanalımızın ismini de kafamıza koyduk yaptık ve ilk videomuzu attık. Yayından kesitler olarak. Onun da linkini paylaşacağım.
Aa,
Aa evet Medineciğim, bize oradan da abone olabilirsin canım. Kim daha iyi?
Evet.
Kim daha iyi?
Şu anda <gasps> sola çık da. Sola çık. Saat üç yönü.
<gasps> Ekip arkada
Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Önümdeler. Önümdeler önümde.
çekilin.
Peşimdeler peşimde.
Ve beyninden vuracaksınız.
Beyne nişan almak bu oyunda.
Baktınız arkadaşınıza doğru koşuyor. Beyninden direkt çat.
Beyne nişan almak çok önemli bu oyunda. Beyne nişan almayan ölür. Saat kaç yönünde onu söyle bana.
Beş. Beş yönde, beş yönde, beş yönde.
Koş o zaman. Bu oyunda daha hızlı koşma var mı?
Bak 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 nasıl nerelerden geliyorlar. Sanki çok uzaktakileri bulan olur.
Kap- Düz yoldan mı geliyorlar?
Aha.
O zaman o zaman
Oo. Burada algıları, algı açıklığı en önemli şey bu hayatta.
algınız kapalı olursa bu oyunda ölürsünüz zaten.
Evet. Aynen öyle.
Evet, Beko Y R bizi takip etti.
Beko Koko, Beko yere hoş geldin.
Merhaba yazdı. Hoş geldin Beko.
Beko yere bak bakalım kim daha iyi oynuyor.
Seni görmüyorlar ki şu anda.
<laughs> Olsun. Halil'in ekranından bakın. Kim daha iyi oynuyorsa o benim.
Şu anda Elif kendi bilgisayarından oynuyor. Ama ben daha hiç... Ya nereden bakılıyor? Al Roblox Style birinci A. Ben bu oyuna birinci olmak için geldim.
Bakın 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 arka... Aa, takım arkadaşınız ölüyor. Takım arkadaşınız ölüyor.
Ölüyorum.
Ölüyor.
Seni kurtarmak için her şeyimi vereceğim.
<laughs> Ölüyor.
Beko tabii ki de... Ah, öldüm.
Ay Medine teşekkür ederim.
Ya abi ya.
Gel Beko.
Ne neden don?
Seni kurtarmaya çalışırken öldüm ya.
Gerçekten mi?
Evet. Cam basacaktım kendime arkadaşlar. Özür dilerim, benim hatam.
Medineciğim.
Neden don? Neden şey oldu ki?
Beko Y R, e, Discord, Discord hesabımıza gelebilirsin.
<laughs> Nasıl oyun bu diye.
Birlikte, birlikte oynuyoruz. Discord yazınca Discord şeyi veriyordu ya, niye vermedi? Aa şey kopmuş. Stream Elements bağlantısı kopmuş ya. Onu nasıl halledeceğim? Stream Elements'e gireyim hemen. Kanalın ismini yeni değiştirdik de Stream Elements bağlantısıyla ilgili bir sorun var.
E benim şimdi... Aha, aynen.
Hemen onu halletmeye çalışıyorum.
Of çok eğlenceli bu.
Kafamıza koyduk.
Gel, gelin herkes gelsin.
Leave part channel. Join channel. Join channel diyorum. Geldim mi bakalım. Şuraya geçelim.
Değişik bir şeyler oldu burada.
Stream bot running.
Geliyor
Discord yazalım.
Ama ünlem yapman...
Heh, evet geldi.
Ha.
Evet arkadaşlar, Discord kanalımıza üye olabilirsiniz.
Beko Y R'cim Discord kanalına gelebilirsin.
Discord ah, oyun başlamış, söylemiyorlar. Öleceğim öleceğim, dikkatli olun.
Geliyor, geliyorlar dedim.
Mermim bitmek üzere. Aybüke sana bir şey soracağım.
Mermi bitti.
Medkit'im var ya benim. F'ye basarsam kendim üzerimde mi kullanıyorum? Senin üzerinde nasıl kullanacağım?
Ee, hayır, ne, ne nasıl biliyor musun? Ortaya bir yere normal e, iyileştirme kutusu gibi bir şey koyuyorsun. İnsan ona basarak iyileşiyor kendine dahil.
O zaman koyayım onu, yoksa öleceğiz.
Ha evet, ortaya koyuyorsun, hatırladım ya. Şey gibi.
Koydum.
Sadece üç kere koyma hakkın var.
Koydum bir tane.
Üç kere koyma hakkın varmış aşkım, dikkat et.
Mermim yok. Biri bana mermi versin.
Mermi veremem, çok kıymetli mermi.
Burada E'ye bas. Aa, benim canım yüz. Neden bir daha doldurdum ki canımı?
Aybüke.
Nerede o? Nerede o?
Mermi nereden alınıyor?
Arkadaşlar bencil olmayalım.
Şimdi buradan alacağız.
Lütfen alalım hemen. Sıfır mermim var. Ya ben birinciyim hala ya.
Şey yap, silahını değiştir, bak bunu al.
Biliyorum biliyorum. Az kaldı beni geçiyordun ha. Ben demin arka planda bir şeyleri
Eminim geliyor.
Buradan mermi çıktı.
ayarlıyorum.
Mermi alacağız şimdi.
Discord kanalımızın adı R P A değil bu arada şey.
Ay geberdim. Aa, ben neden şimdi şey medkit kullan...
Neler oluyor?
Aybüke sürekli medkit kullanıyorsun değil mi?
E nerede?
Bu takımda en çok medkit kullanan sensin.
Hayır, medkit sadece bir kere kullanabiliyoruz.
Bir şey diyeceğim. Bana hala mermi gelmedi. Nerede?
Burada E'ye basıyorsun.
Hah gördüm, tamam.
Burada.
Bıktım takımı sırtlamaktan.
Arkadaşlar medkitim boşa gitti yere koydum. Geri alamıyor mu bunu?
Ben <laughs>
Bari kullanayım.
ya boşu boşuna bastım ya.
Benim seksen dört canım.
<laughs> İkiniz de aynı anda boşu boşuna mı bastınız?
Yok yok, boş boşuna değil.
Evet.
Şu, şu Onur Aytar da bassın artık. Onur Aytar koş bas.
Onur Aytar.
Onur gel buraya, gel Onur. Onur gidiyor direkt, yürek yemiş. Ölecek o ya.
<gasps> Onur ölmeye gitti.
Öldü.
<laughs> Gerçek bir yürek.
Ya Onur yerine Be- Beko Onur yerine Beko olsaydı var ya şu an oyunu bitirmiştik büyük ihtimal.
<laughs> Ya Onur gerçek bir kahraman. Böyle attı kendini.
Arkadaşlar şu anda profesyonel gamer mouse'uyla oynuyorum. Gamepad'le oynamıyorum. Kusura bakmayın. Çok zormuş gamepad'le oynamak.
Sadece saniye.
Çekilin sizin için. Canım arkadaşlarım için.
Birlik.
Bakın algım ne kadar açık. Sağdan geliyor, sağa gidiyorum, soldan gidiyor, sola gidiyorum.
Ah! Önümde
Ay Onur niye beni vuruyor?
peşimdeler, peşimde çünkü.
Of. Burnum aktı zamansız.
Bir taraf
Aa düştüm ben.
Yere düşeni nasıl kaldırıyorum? Haber ver.
Yere düşen... <laughs>
Şey E'ye basıyor. E, E'ye basılı tutuyorsun.
Kaldırdım, kaç.
Şimdi ah, tamam.
Burnum aktı. Burnumu sileyim. Beni kollayın.
Evet, birbirimizi kollamamız gerek yoksa kaybederiz bu oyunu.
Ay.
Nasıl, kamera iyi gösteriyor mu? Biraz daha yaklaştırayım mı? İyi iyi tamam. Öne eğilince güzel oluyor.
İyi iyi. Ben çok yakınım zaten.
Onur Alper bile Robux almış birisi.
Onur Ayter. Onur Ayter ölmeyi hak ettiydi de işte. Ucuz kurtuldu orada. Mermiyi bir kere daha alabiliyor muyum ya? Alayım bari.
Alabil alabiliyor musun?
Ya.
Almıyormuş.
Aa, alınıyor mu?
Alamaz ya.
Aa, gitmeyin gitmeyin. Ben de mermi alayım öyle gidelim. <laughs>
Senin on mermin mi var? Tek şarjör. Tam aa fulleniyormuş zaten
Aa, dört yüz elli altı.
Bence.
kendinden. Aa senin fullenmedi. Geçmiş olsun.
Of, ben öldüm.
Beko Y R. Ee, YouTube kanalımızın linkini de koyayım şuraya hemen. Hazır.
Siz, şey Discord'da vardı ama da görünüyor.
Oyun başlayınca sen söyle bana.
Tamam.
Ben şuraya timer ekleyeceğim. Tamam, şöyle yapacağım hatta ekleme işini.
Eminim söyle.
Timers'a gireceğim. Gel, başladı mı?
Neredeyiz?
Aşağı.
Aybuş neredesin sen?
Timers.
Ha burada. <laughs> Bu nasıl bir tip ya Rabbim tövbe.
<chuckles> Senin daha komik ama
<laughs>
Add new timer. Ee, timer name YouTube.
falan var. Çok komik.
Enter message. YouTube kan
Başladı Halil öldü, Halil öldü. <laughs> Halil öldü diyenler yazsın.
takip etmeyi unutma.
Senin kanalın görünüyor. Şu anda hiçbir şey görünmüyor.
Yavaş dolduruyor
Yayına
Halil öldü, Halil öldü, Halil
şarjörü ya
destek
öldü.
bana.
için.
Tek mermisi olan oyuncumuz öldü.
Ölmemem gerek. Sizi taşımaya geldim çünkü ben.
Tek mermisi olan oyuncumuz öldü.
En uzaktakileri bile vurabilecek kapasiteye sahibim çünkü ben. Ya benim vuracaklarımı çalmayın ha.
Yürek ve kan, sakatat, çeçli ciğer kasap. Gidelim.
Ya niye adamın üstüne yürüyorsun sen kes?
Zombilerin içinden geçiyorum ben.
<laughs> Evet. Enteresan bir oyun stilim var değil mi?
Gerçek anlamda içlerinden geçiyorum tabii.
Silahların sekmesi için arkadaşlar şeyi var. Paterni var. Mouse'u biraz aşağı çekmeniz gerekiyor. Daha az sekiyor.
Ne oluyor?
Ne YouTube kanalımızın adı?
Kafamıza koyduk.
YouTube.
Koyduk kafamıza bir şeyler hadi. Hayırlısı.
Hadi bakalım yolumuz.
Bakalım.
Kanalın kanalı paylaş nerede?
Kanal linki.
Geliyorum. Ha.
Abi ben... Neredesiniz siz ya? Ben kaybettim arkadaşlarımı.
Ya.
Gelsenize oka doğru.
Ya YouTube kanalı nasıl
Hah geliyorum tam.
Buradayım.
Tamam gördüm.
paylaşılıyor abi?
Halil öldü, Halil geçmiş olsun YouTube. <gasps> Gözünü kan...
Şey, e, kanalın linkini kopyalayıp chat'e yapıştır.
Aşkım ne yapıyorsun? Evet, niye linkini kopyalayıp chat'e yapıştırmıyorsun?
Hoşuma gitmiyor öyle yapmak.
O zaman ölürsün. O zaman ölmeyi hak etmiş.
Ya beni kurtarmaya bile gelmediniz ha. Ben tek başıma on beş kişiye kafa tutmuşum. Hala birinciyim ama ya. A F K oluyorum, hala birinciyim ben ama.
Hani nereden görüyorsun birinci olduğunu?
Taba bas.
Ben kaçıncıyım? Geçeyim de seni de. Nasıl dört yüz doksan yedi
Geçemezsin.
O,
zombi bile gelmedi. Nasıl öldürdün onu?
o tab şey değil ki zombi öldürmek değil ki.
Seni görmüyorlar değil mi şu anda?
Yok, görmüyorum.
Ha, geliyor.
O tap ne dedin Aybüş? Total mi o tap?
Ha?
O tap toplam mı?
Bilmiyorum ki. Aa, benim mermim kalmadı.
Çekilin.
Dur şununla vurayım bari.
Çekil, mermisi kalmayanlar öldü.
Ya hepsini ben kesmiştim. Cenaze olan var mı? Ortaya can koyayım.
Yok benim seksen.
Abi kes.
Herkesin yüksek galiba.
Benim altmış abi. Demin A F K iken vurdular çünkü beni, söylemediniz ki. Şaka şaka söylediniz.
Aha, birazdan çok canımız gidecek.
Yalvardım.
Size suç attım bilerek.
Beko yeri birkaç kişiyi daha getir kanala.
Aa, bu mağara şey,
Abi kapanmış.
Tamam, YouTube Stüdyo'dan bakılıyormuş. YouTube Stüdyo'ya gidip kanalıma özel U R L almam gerek.
<laughs> Elif hangi ekrana bak? Aa! Bana şeyler gelmiş. İltifatlar gelmiş.
Elif tek başına mı taşıyor bu oyunu?
Canlarım benim ya. Görmemişim ya. Of.
Arkadaşlar siz benim iz-, siz benim oynadığım oyunu izlemiyorsunuz galiba.
Desteğinizi hissettim ama <laughs> yüreğimde.
Yani biraz saçmaladınız şu anda.
Ben kendi laptopumdan oynuyorum.
Geldiler mi? Söyle.
Aşkım onların gelmesi gerek yok ama bizim de bir yerlere gitmemiz gerekiyor bazen.
yürüyor. Ha.
Ben, ben gittim mi?
Aa, bu, bu dur sakın burada hepimiz bir arada kalmalıyız. Burada yolu bulamıyor kimse.
Medkit. Burada medikler çok önemli yalnız, bir şey değil mi?
Hepimiz bir arada kalmalıymışız. <laughs> En zor en zor şey bu.
Evet, hepimiz bir arada kalmalıyız burada.
Mermilerinizi boş harcamayın. Her mermi bir adam kessin.
Burada gerçekten yol bulmak çok zor.
Ben hiç mermimi harcamadım mesela.
Tamam, ben burayı hatırlıyorum. Aybüke dümdüz gideceğiz.
Dur daha koyma bence.
<laughs> Şşt, ben bir şey söylüyorum. Maybe there is an entrance somewhere in here.
Gerçi ilerisi daha kötü.
Saat on iki yön-, yönünde gideceğiz burada.
Dedim. Diyeceğim dedim.
Yalnız Aybüke...
Moderatör yok mu ya bu kanalda? Ee, bir comment atayın. Y T ve D C olarak linkleri paylaşın arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi YouTube'umuzu paylaşın.
Şaka şaka ben yaparım.
Bak şurada bir tane zombi.
Aşkım sen öldün, öldün. Zombilerin tipleri değişmiş.
Lütfen ölmedin de bana. Kayboldum ben.
Nereden gidecektik ya biz?
Ben rastgele gidiyorum ya. Bulursam da yolu tek başıma.
Ben bunun, bunun yolunu bilmiyorum.
Ben buldum yolu.
Geçmiş olsun.
Neredesin ki sen?
Ben rastgele yürüdüm buldum.
Biz Aybüke'yi takip ettik ya, full lanet olsun.
Aktive ediyorum. Bir kapı var burada çok büyük. Ama me-, şey mermi alınıyor.
Aa,
Hani? Aybüş dümdüz gidelim.
nereden gittin ki sen?
Aybüş dümdüz gidelim. Ay, herkesin kafası çok karışık.
Mermi alınıyor. Ben aldım. Geleyim mi size yardım etmeye?
Aybüş bu biz yanlış şey...
Buradan mı gideceğiz acaba?
Sen...
Durun durun ben sizi almaya geleyim.
Ama helal helal hangi dümdüz mü gittin?
Aa!
Sağa mı gittin? Sola mı gittin?
Dümdüz gidip sağ yaptım.
Tamam dümdüz gidelim.
Saat on iki.
Düz gidip sağa yapmış.
Evet ben hatta ilk giriş mağazasını görüyorum. Mağarasını pardon. Mağaza dedim.
Doğru yolda mıyız? Karşımıza zombi çıktığına göre...
Durun durun siz olduğunuz yer durun, ben ateş edeceğim, sesime gelin.
Ben benim sesim kapalı.
Oo, bu oyunda ses bile kasılıyor.
Senin sesin kapalı mı?
Benim de kapalı.
Ah bu, buldum bir taneyi. Efe Young. Efe Young buldum. Siz neredesiniz?
Aybüş burada ölme diye bir şey var mı? Ama oyun atar olmamız gereken yere biz diye düşünüyorum.
Abi siz neredesiniz ya? Gel gel gel.
Sanmıyorum.
Bu kayı buldum. Sen yakında mısın?
Ah ah.
Gel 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 gel. Elif Nurşen Çelik bulduk. Gelin takip edin beni arkadaşlar.
Abi ben kendim buldum yalnız.
Ya ben size yolu göstermeye geldim.
<laughs> Üstüme doğru gelmişim zaten, ateş ediyor zaten, bulmuşum ben bunu yani.
Ya ben size yolu göstermeye geldim diyorum.
Gösteremedim, kendim buldum.
Ya sen daha yolu bulmadın.
Kendi bu Elif kendi buldu diyenler.
Beni takip edin, size yolu getiriyorum. Hadi gelin gelin gelin. Sakatat mısınız ya?
Ha, evet burası.
Bak. Kim taşıdı? Oylamayı başlatıyorum.
Oylamayı başlatıyoruz. Elif taşıdı diyenler. <laughs> Karnım guruldadı yani.
Ha, burada birazdan kafamız kadar zombi gelecek.
Kafamız kadar.
Ekiple Roblox.
We are stuck. Calm down, calm down.
Beko Y R aramıza bekleriz.
Çok zevkli. Niye bu oyun bu kadar zevkli?
Bu oyun en iyi ilk iki oyuna girer. Ben şuraya medkit koyuyorum arkadaşlar. Koydum.
<laughs>
Ama şimdi alma bence Metin.
Almayın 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 almayın. Ateş edin etrafına, kimse almasın. Geldiler. Gökyüzünden düşüyorlar.
Ben zıplıyorlar genelde.
Oh, biri bana çok vuruyor.
Ben, ben kesin, ben kesin. Ama olmaz böyle.
Headshot X X X X.
Aa, E'ye bas. E, çekil!
Yazık ya, bu bıçakla yapalım.
Ay çekilsene!
Bak sinirlerine hakim ol çünkü ben taşıyorum zaten.
Uzaktan en iyi ben öldürüyorum. Benim farkında değilsin, benim sayemde.
Herkes iyi öldürüyorsa nerede bu?
Nereden biliyorsun en iyi senin öldürdüğünü?
Aa!
Ben de öldürürüm. Senin silahın daha mı güçlü?
Yalnız ben de öldürüyorum.
Yo.
Chat karar verdi arkadaşlar. Chat karar verdi.
Ya tabanca... <gasps>
<gasps> Bu, bu kadar zor muydu bu oyun?
Evet. Zordu.
Abi biri kılıç çekmiş.
Aa, aa benim şeyim bitmiş. Ha, tamam. Tamam, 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 tamam.
Nereye baksam geliyorlar ya. Nereden geliyor bunlar?
Aa, burada zaten mermi doldurma yeri varmış ya lanet.
Evet, evet. <gasps>
Medik şeyi nerede ya? Medik şey
Kılıç çekin abi, çok yakınınıza girince kılıç çok güçlü.
göremiyorum.
Tamam tamam ben hallettim şimdi. Ben yeter ki mermim olsun bu hayatta.
Bunlar bir dursun da şey yapacağım.
Mermim bitti ya.
Benim şey yapsanıza.
Bukay is down. Bukay geberdi. <laughs> Bukay geberdi. Koştum koştum.
Canlandırsanıza.
Öldün mü?
Tamam.
Mermi doldurma yerini kaybettim. Yok oldu. Aha. Aybüke'yi kim canlandırıyor?
Da.
Tamam, Efe canlandırdı. Sağ olsun Efe'cim.
Ben canlandırdım.
Bir...
Allah razı olsun.
Efe yayını izliyorsan teşekkür ederiz.
Efe'cim yayınımıza gel. <laughs> Sen bu yayını hak ettin, bu iyi tavrını.
Ay şimdi kafamız kadar bahsettiğim şey buydu.
Hani?
Aybüke kafamız bu mu?
Hani ya
Evet, kafamız bu.
Bu ne ya?
bebek bu.
Bunu kesmemiz gerek. Dikkatli olun.
Peki mi bu? Üç, üç tane peşinize takılırsa üç tane üstünüze gidince ölüyorsunuz.
Oha. Takılmasın. Şey, odak şaşırtın, odak şaşırtın.
Aa benim takıldı.
Bana gelmesin sakın.
Yok yok yok. Aybüke sen onun dikkatini çek, biz keselim.
Aa
Sen zaten nişan alamıyorsun.
Aa!
dikkatini çekin mermi.
Ya beyni yok ki, beyni yok ki. Benim takım arkadaşım beyni yok. Bu hayatta beyni yok.
Üzerine gelme Aybüke, kaç bizden uzağa git.
O benim, o ben.
Ya ben sana mı ateş ediyorum?
Aşkım bir dakika. Bir dakika.
Uzaklaştır onu Aybüke.
Dur şu şunu.
A aferin aferin kaç.
Ay siz ne yapıyorsunuz? Vursanıza.
Aybüke uzaklaştır onu.
Vur, vuruyor sen gördün.
Aa sen misin o aşk?
Ben o kadar
<laughs> Evet o benim.
Aybüke şimdi sen uzaklaştır o zaman. Güzel taktik.
Yattığım yerde öldüreyim. Gelin beni kaldırın.
uzaklaştırıyorum.
Gelin beni kaldırın.
Peşimden geliyor. Ben de kaçmaya çalışıyorum.
Hemen kaldırmamız gerek Elif Nurşen Çelik'i. Neredesin?
Buradayım. Ben yattığım yerden de öldürmeye devam ediyorum.
Kaldırdım, koş.
Ben de öldürmedim.
Bana takıldı, kaçın.
<laughs>
Kay, tek kaçacağım. Aa ben öldüm arkadaşlar.
Ölmedin ölmedin. Neredesin Aybüke?
Öldüm. Beni lobiye attı.
Lobiye mi attı? Abi böyle bir şey olabilir mi? Niye attı seni lobiye? Mermi de alamıyorum.
Ah ben öyleydim de ölmeydim.
Lobiye attı.
Yere düşünce bir kere daha mı vurdu sana?
Kek.
Hayır, onun ölme sahnesi var ya, zamanda kaldırmadık mı seni Aybüş?
Yo ben... Evet mi? kırk beş saniye değil mi abi?
E, söyle, ben etrafı görmüyordum.
Ben görüyordum. E o zaman yenildik.
E, ben kazanmışım.
Bir saniye, oyun bitti mi Aybüke?
Ha?
Aa, oyun bitmiş galiba. Biz, biz kazandık.
Oyun bitti.
Aybüke kaybetti bir tek.
Çak.
Kısa günün kârı.
Tamam. Roblox hikayemiz böyleydi.
Evet arkadaşlar, ekiple Roblox hikayemiz böyleydi.
Evet Aybüş, bize katıldığın için teşekkür ederiz. Bir renk oldun, bir bilgi oldun.
Çok çok teşekkür ederiz.
Bir
Roblox serimizin devamı gelecek. Şuraya yazalım. Twitch Twitch nokta T V can neydi?
Kafamıza koyduk.
Kafamıza koyduk. Ban yedik. Link paylaştığımız için ban yedik arkadaşlar. Böyle bir şey oldu.